Ben Erbaa Sanayisi'nde Selahattin Sakınmaz.
Kaç yıldır?
otuz seneye yakın oldu. Motor, özellikle şanzıman, mekanik.
Ee, bazı konularda ilerleyen yaşına rağmen hala e, rakipsiz görülüyorsun. Te- tebrik ediyoruz Selahattin abi.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Ağır iş motor, yüzlerce binlerce parçalardan oluşuyor. Bu işin incelikleri neler?
İncelik sökerken ustalık yapacağın, takarken değil. Yani demek istediğim şu. Şu motor, gördüğümüz motor, dağıtırken ustalığını göstereceğin. Toplarken değil.
Göstereceğim.
Dağıtırken arızayı tespit edeceğin.
Motor
Toplarken zaten kendi kendine toplanıyor motor.
derken nasıl bir yöntem izliyorsun? Nasıl nasıl ilerliyorsun?
Yani fabrikanın verdiği değerleri hiçbir zaman kaybetmeyeceksin.
Yani sen nereden başlıyorsun? Neye dikkat ediyorsun? Hangi, nasıl bir sıralama gözetiyorsun?
Mesela altı silindir farklı bir motor, dört silindir farklı bir motor, üç silindir farklı bir motor.
Hı.
Ateşleme sırası, yani aracın eee, nasıl anlatayım ben sana? İşte benzin olarak, dizel olarak farklı sistemleri var.
Evet.
Ona göre hareket etmek gerekiyor.
Ahmet Usta, Mehmet Usta ile Selahattin Usta arasındaki çalışma şekli açısından fark ne ki?
Şimdi her insanın kendine göre bir has tavrı vardır. Mesela ben sökerken bir arızayı tespit ederim. Ona göre hareket ederim.
Hmm.
Bu V altı mı ki?
Örnek verelim. Bu motor, arkamızda motor var. Sökmeye başladık.
Evet.
Üstten kapağı kaldırdık. Hmm.
Mesele ne biliyor musun? Dağıtırken aracın eee, yatak mı sardı, hararet mi yaptı, işte blok mu patladı? Ona göre hareket edeceğim.
Hmm.
Mesele orada.
Selahattin abi, Allah uzun ömür versin, hayırlı işlerin olsun.
Tamam, yeter.
Teşekkür ederim.
Nice senin gibi ustalar bu sanayi görür inşallah diyoruz.
İnşallah, inşallah yetiştirmeye uğraşıyorum.